Part ikideyiz. Bu kalemliği kullanıyorum. Çantaya atıldı. Daha doğrusu ne çantası? Kalemliğe atıldı. Şöyle bir sade kalem. Kalemliğe atıldı. Böyle bir fosforlu kalem. Çantaya atıldı. Böyle bir uçlu kalem silgi. Kalemliğe atıldı. Böyle bir ayıcıklı kalem. Kalemliğe atıldı. Böyle bir ucu ince işaretleme kalemi. Çantaya atıldı. Bunlar artık alanlar, çok da süslü bir şey götürmek istemiyorum. Ki nasıl olsa Kur'an kursuna gidiyoruz yani. Akşam okulda hava atmaya, yani zengin pik mi kıza hava atmaya gitmiyoruz. Bunu çantama takacağım. O yüzden çok fazla abartmaya gerek yok. Nasıl? Böyle fosforlu kalemler götüreceğim. Yine işaretlemek için bak. Çantaya atıldı. Şimdi dinleyin. Hazır. Çantam hazır değil daha. Yaktın beni ya bulursun. <gasps> Çantama daha yiyecek atıyorum. Kitap da mı katsam okumak için? Olur katayım. Da. Neyse bir dakika. Şöyle bir kitap var. Bunu biliyor musunuz? Anıl Basın'ın. Hatta bunun Uçan Anne terliği çıkacak. Ben bu kitabı çok seviyorum. Daha yani birazını okuyabildim. O yüzden bu kitabı çantaya koyuyorum. Direkt ben söylemeye gerek yok zaten. Çantaya atıldı. Koydum. Şimdi yiyeceklere geçelim. Kalemi koymayı unuttum. Neyse ben şöyle hazırlıyorum çantayı hep. Bakın arka kamerayla göstereceğim. Düştü. Arkadaşlar bakın. Şunu şöyle açıyorsun ya. Ben bütün böyle kitapları bu tarafa, bu köşeye koyuyorum. Şu şekilde köşeye koyuyorum. Bu kalemliği falan şu şuraya böyle dik koyuyorum. Yani şu şekilde. Yaktın beni ya ya. Sorarsın zor. Sorma haldeyim. Şöyle. Şu şekilde.